Bölgesel Amatör Lig'de Düzce'yi temsil eden Çilimli Belediyespor ile Düzcespor on sekiz Temmuz Şehir Stadyumunda hazırlık maçı yaptı. Düzcespor'da Sultanbeyli maçından sonra takımın başına getirilen Mustafa Sarıgül çıktığı üç maçtan da başarıyla ayrıldı. Son oynanan Aksarayspor maçı, hafta sonu oynayacağımız Serikspor maçı ve Çilimli ile oynanan hazırlık maçı ile ilgili konuşan Mustafa Sarıgül şu ifadelere yer verdi.
Ee, aslında maç öncesinde bazı sıkıntılarımız vardı rakiple alakalı, oyunla alakalı ama iyi hazırlanmıştık. Özellikle iyi savunma yapan, merkezde iyi baskı yapan, özellikle dört üçte merkezi iyi kapatan bir takıma karşı oynayacaktık. Onun da bilincindeydik. Hedefimiz biraz daha geçişleri iyi yapmak, çabuk oynamak, topa daha iyi sahip olup rakip arkasında boşlukları bulmaktı. Biraz ikinci bölgenin başında bekleyip hızlı hücumlarla gol arayacaktık. Sonuçta hedefimiz playoff'a girmekse her maçtan puan çıkartmak zorundayız. Bizim çocuklarla paylaştığımızda da en çok istediğimiz şey de o. Her maçtan da puan çıkartmak. E, seriye de giderken de hedeflerimiz var. Bununla alakalı bir planımız var. E, rakip daha çok topa sahip olmaya çalışıyor. Önceki e, hoca döneminde biraz daha direkt hücumları yapıyorlardı. Şimdi biraz daha topa sahip olmaya çalışıyorlar. E, biz de onlara uygun bir oyun modeliyle inşallah oradan puan ve puanlara dönmeye çalışacağız.